1861 yılında açılmış olan bir kafeterya. Türkiye. Canise.
كانيس ارمي
Le Turc et Yeniçeri.
يانيتشري روتومو.
Yeniçeri. Her şey satıyorlar pazarda.
مرشد سياحي تاع القصبة حسن، مرحبا بكم، راح نديروا السياحة في القصبة جولة، تفضلوا.
Kadınların giydiği kıyafetler. Bakın. Herkese Cezayir'den günaydın. Bugün muhteşem bir yolculuğa çıkacağız. Burada Osmanlı tarihinin izlerini süreceğiz. Şimdi otelimdeyim, kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra hareketli güzel bir güne başlıyoruz. Hadi bakalım. Kasbah'a gideceğiz bugün. Şöyle kaldığım sokağı yine size bir göstereyim. Burada kalıyorum. Şöyle otelim de burası. Evet, benim rehber arkadaşım geldi. Kamel, selamünaleyküm.
Selam aleyküm. How are you?
I am fine, how are you?
I'm good, good. Alhamdulillah.
Arkadaşlar, arabayla gelmek istedik. Ama öyle böyle trafik yok. Öyle böyle bir kaos yok bu şehirde. O yüzden arabayla gitmek istediğimiz yere gittik. Park yeri bulamadık. İki durak geriye döndük. Şimdi tekrar galiba metroya bineceğiz. Ve öyle gideceğiz Kasbah'a. Şöyle bir göstereyim size, bakın. Yani trafik her yerde var. Şimdi Kasbah'a doğru gideceğiz. What?
Water.
Water, water. Bir su alalım, ben bir su içeyim. Tabii böyle de bir yer, gerçekten şehir merkezinde her yerde bir kaos var. Yerel bir kafeye de girdik. Tatlılar. İrmik tatlısı galiba şu. Satıyorlar bayağı tatlılar, şeyler. Böyle bir kahve yani. İnsanlar kahvaltılarını yapıyor. Yiyor, içiyor. Bakalım. Belirgin bir kaos var. Ve ilk olarak size şunu göstereceğim. Bakın. Binalara. Hem güneşten korumak için güneşlikler hem de çamaşırlarını asmışlar. Bunlar izleyenler için tabii ki biliyorsunuz. İzlemeyenler için tekrar söyleyeyim. Bunlar Fransa döneminden ve Osmanlı döneminden kalma evler. Burada trafik görüyorsunuz. Yani şöyle de göstereyim hatta içinden geçerken.
Çok fazla. Bunun fazla olmasının iki sebebi var. Yine burada da arabalar ucuz ve benzin çok ucuz. How much is benzin here?
Benzin is about 45 dinars.
45 dinars.
20 cents.
20 cents or something like this, yes.
Yeah, yeah. And we have some car with gas.
Okay.
Yeah, you can make a gas. The fuel, all the fuel, 400 dinars.
400 dinars.
You can work with it maybe 10 days or 1 week, maybe more.
1 week.
Yeah. It's cheap. It's really cheap.
Really cheap, right?
That's it.
Evet arkadaşlar, duydunuz, 400 dinara. Yani dışarıdaki kurdan bozdurduğunuzda bu 400 dinar 2 dolar falan yapıyor. Banka kuruyla 3 dolar yapıyor. Yani inanılmaz değil mi? Bir hafta dolaşıyorsun bununla. Selamünaleyküm. Evet, metroya gidiyoruz. Şimdi metronun girişinde böyle hediyeliklerde satıyorlar. İncirler satıyorlar. İncir kurusu. What is this? Huile d'olive. Ha, zeytinyağı. Zeytinyağı bakın. Cezayir'e özgü zeytinyağları. Merci beaucoup. Bakın. Biz buradayız arkadaşlar. Buradan şu an buraya geldik. Yani buradan bindik. Ve en son Place des Martyrs, yani şehitler meydanına gideceğiz. Yani tek bir metro var. Metro M1. Şu metro Cezayir şehrinde şöyle. Yani 3 hattı var. Tek bir metro zincirinin. Şehrin neredeyse tüm görülmesi gereken yerlerini görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi Kasbah'a gideceğiz. Tabi yolda böyle bir sokak pazarına denk geldim. Onu da tabii ki size göstermek istiyorum. Kasbah buranın Osmanlı'dan kalma, yani eski şehir merkezi diyebiliriz. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Eğer Cezayir'e gelmeyi düşünürseniz bu Kasbah bölgesinde ucuz hosteller var ama kalmayın. Hem gece güvenliği açısından sıkıntı olabilir hem de Çok dar sokakları var. Şimdi göreceksiniz zaten, yani biz bile yanımda Kamel olmasına rağmen rehber tutabiliriz diyor. Yani biz orada gezdirecek birisine ihtiyaç duyabiliriz. O burada yaşıyor. Ben de buraya daha önce yani fazlasıyla geldim gittim. O yüzden yani her bölgesini görmedim tabii. Burası da mesela benim için yeni olacak. Bu uyarıyı da yapayım dedim ve sokak pazarı ambiyansı böyle. Şöyle bir bakın. Arkadaşlar böyle yani her şey satıyorlar pazarda. Yelpaze çok lazım. Elektroniğe, iç çamaşırına, tekstil, Cezayir'le ilgili şunu. Kamel. Evet bakın şöyle yüksek ihtimalle Cezayir'le ilgili yani kadınların giydiği kıyafetler. Bakın. Tabii yöresel kıyafetler bunlar. 2000 dinarmış, 2000 dinar. Yani 9 dolar gibi bir şey yapıyor. Pazar atmosferi böyle. Bununla birlikte şunu da söyleyeyim. Cezayir genel anlamda güvenli bir ülke. Yani yollarda giderken de neredeyse her 500 metrede ya da 1 kilometrede bir polis kontrol noktaları var. Burada da şu ana kadar daha önceki deneyimlerimde de hiçbir zaman bir işte kötü bir deneyimle karşılaşmadım. Yani hırsızlık anlamında gece gündüz. Tabii Türkiye'de ne kadar dikkat ediyorsanız, etmeniz gerekiyorsa orada da burada da öyle dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an yani kalabalığa bakar mısınız? Selamünaleyküm. <laughs> Vallahi. How are you? I'm fine, thanks. Evet, şimdi Kasbah'a gideceğiz. Cezayirliler sempatik insanlar. Selamünaleyküm abi.
سلام. يصور يخلصنا بصح. هذا اللي يخلص يبقى يصور.
Evet arkadaşlar, böyle bakın burada el işçiliği.
باقي خلصني ولا مخلصني؟ صور.
We have to pay?
لا لا هذه أنا
Pay? Şaka yapıyorsun. Merci abi. <laughs> Şaka yapıyor, ödemen lazım diye. Bakın burada el işçiliği, işte işleme bir sürü şeyler satıyorlar. Bakırlar satıyorlar böyle bakın. Yani buranın en otantik tarihi yeri. Hoş.
Burası sağ olsun izin verdi bak çek diye. Şimdi daha detaylı şekilde Kasbah'ı gezmeye başlıyoruz. Bugünkü videomuzun konusu aslında buydu. Cezayir usulü kandiller herhalde bunlar. 850 bin dinar. 1 milyon 400 bin dinar. 950 bin dinar. Böyle şeyler var. Evet, çıkalım. Ve karşı duvarda da çok güzel bir yine bakar mısınız Cezayir'le ilgili güzel bir duvar çizimi var. Burası da Galerie du Duc Malakoff. Buranın yani Cezayir'in en eski kafeteryası. Üstünde de orada zaten 1861 yazıyor. Şimdi içeriği de biraz göstereyim size. Yani 1861 yılında açılmış bir kafe. Selamünaleyküm, selamünaleyküm abiler, ablalar. Tam gerçekten acayip otantik. Selamünaleyküm. Evet, içeriği göstereyim size. Eski usul. Selamünaleyküm. How are you? Selamünaleyküm abi. <laughs> Tam bir kafeterya işte. 1861 yılında açılmış olan bir kafeterya.
Türkiye.
Türkiye. Nasılsın abi? Ça va bien?
Bien.
Bien.
مرحبا بك.
Selçuk. Enchanté. Enchanté. Evet abiler. Şimdi bakalım burada bir şeyler içelim. Cezayir'deki ya birçok tanınmış kimse de tarih boyunca buraya gelmiş gitmiş tabi. Yıllar boyunca bakın tüm duvarlarda resimler var. Evet, bu taraf da aynı şekilde. Yani otantik bir yer. Şimdi bir kahve söyleyelim. Burada bir kahve içelim gelmişken. Dekorasyonu gerçekten güzel. Çok sevdim arkadaşlar. Bu tezgah işte şurası yani 1861 yılından kalmış. Bu da herhalde Cezayir'e özgü bir tatlı. İrmik tatlısına benziyor. Her yerde satıyorlar. Evet, kamel. This is Algerian. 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 Hı. Abi şöyle espresso gibi ama Cezayir kahvesiymiş. Şimdi Oo.
Strong.
Nice ama strong, yes. Valla sert bir kahve arkadaşlar. Evet. Bu bina yani kafe değil de bina da Osmanlı zamanından kalma bir binaymış.
ربي يحفظك دوك دوك.
Arkadaşlar inanılmaz güzel bir yer. Yani benim keyif aldığım, gezmekten dolaşmaktan keyif aldığım yerlerden. Ve tabi bu da böyle pis, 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 pis. Sokaklarda kediler var bizdeki gibi. Ne? What? Selamun aleyküm. Böyle Cezayir'e özgü yemek yapıyor. Yani lavaş gibi. Evet. Gözleme gibi yani yapıyor. Thank you so much brother. Evet, böyle insanlar işte daracık sokaklarda sokak yemeklerini yiyorlar. Ne bileyim, hediyelikçiler falan var, pazar var aşağıda. Şöyle bakın. Gerçekten çok sevimli bir yer. Tabii gezmesi zor da bir yer. Şimdi bakalım. Arkadaşlar şimdi de burada bizi dedim ya, biz bile yani rehber tuttuk. Bizi gezdirecek rehberi bekliyoruz. Ya da onu bulacağız. Ve o şekilde gezeceğiz.
مرشد سياحي تاع القصبة حسن، مرحبا بكم، راح نديروا السياحة في القصبة جولة، تفضلوا.
Comment tu t'appelles tu?
حسن حسن حسن.
Hasan. Okay. My name is Selçuk.
ما شاء الله.
Enchanté.
Enchanté, bienvenue, bienvenue, soyez les bienvenus.
Enchanté. <laughs> Merci beaucoup.
السلام عليكم, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Oui, c'est le hammam de Mustafa Pacha.
Evet. Burası Mustafa Paşa Hamamı.
Ouais, c'est un hammam de Mustafa Pacha.
Osmanlı, Ottoman.
Ottoman, Ottoman, ouais.
Ottoman.
C'est les Ottomans.
Hı hı.
Hammam de Mustafa Pacha spécialement. C'est hammam privé de Mustafa Pacha. Bon, maintenant, non, il est fermé, il est fermé.
Entre possible? No? Lütfen.
Maintenant, il a changé un restaurant traditionnel très connu. On s'appelle restaurant Dar Sultan.
Aha.
Elle est très connue.
Aa.
Oui, on s'appelle restaurant Dar Sultan.
Activity.
Dar Sultan.
Ouais.
Okay.
Now it's a restaurant.
Şimdi orası restoran sevgili arkadaşlar. Burası eski bir Osmanlı hamamıymış. Restoran olarak kullanılıyor dedi.
C'est le palais de Mustafa Pacha. Maintenant, on entre, on visite le palais de Mustafa Pacha. Allez, entrez, visite.
Evet, Mustafa Paşa Sarayı burası. Osmanlı yapısı. İçeri girelim. Oo, gerçekten de baksanıza Osmanlı.
Celle-là, c'est Mustafa Pacha. C'est pas le vrai. Hein. C'est pas le vrai.
Mustafa Paşa.
Mustafa Pacha, c'est pas le vrai.
هذا السلام ورحمة الله.
Orada aslında Mustafa Paşa var da siz şu an göremiyorsunuz yüksek ihtimalle. Evet.
Il explique sa vie. Mustafa Pacha, il explique toute sa vie.
Aha.
Oui, toute sa vie. Maintenant, c'est pas le vrai Mustafa Pacha. C'est une salle d'attente. C'est une salle d'attente de Mustafa Pacha.
Evet, Mustafa Paşa.
Fait
Evet, anladım. Burası da Mustafa Paşa'nın bekleme odasıymış.
spécialement du parfum. C'est Bukhari, on s'appelle.
Şimdi böyle insanların gelip gezdiği çok güzel bir yer olmuş.
Alors nous, maintenant, on a ce palais-là. C'est le palais de Mustafa Pacha.
Hı hı. Burası.
C'est le palais de Mustafa Pacha. C'est le palais de la laine.
Palais de
Le palais de la laine, sauf, tu connais sauf.
No.
Sauf, le coton.
Aha.
Le sauf, la laine.
Burası da arkadaşlar sarayın bahçesi. Tabi mimarisi bu sarayın daha fazlasıyla Tunus, Fas ve Cezayir'de de görülen Kuzey Afrika mimarisi. Magrib, Neo Magrib diyorlar galiba. Yeni Magrib mimarisi olarak geçiyor bu. Aa, etkileyici bir saray.
En Turquie, c'est la Turque.
Evet. Evet. Türk çinisi.
Chaque artiste, il a fait, oui, turc.
Türk çinisi bu.
Ouais.
Aşağılarda mozaikten yapılmış arkadaşlar. Şöyle ne çini ve mozaik karışık. Tarihi
Le tableau.
dir diye düşünüyorum. Yani burası da yine sarayın salonlarından bir tanesi.
That one is Turk, no? Oui.
Evet, Osmanlı zamanındaki yazışmalar arkadaşlar.
والله يا قريتها سامحني يا ربي يحفظك سامحني.
Burada.
Alors, salam alaikum, c'est le hammam de Mustafa Pacha. Bon, on a cette terre-là, c'est d'origine. La terre, c'est d'origine. On a ces piliers-là, c'est d'origine. Là, c'est le cheminée. Là, c'est le cheminée. Tu vois les cheminées? Les deux, ce sont d'origine. Les cheminées. Les Ottomans sont des gens musulmans où ils sont égorgés les moutons, sont égorgés les moutons par là. هذا مكان الذبح, où ils sont égorgés les moutons. Le sang est pas par là. Ils sont égorgés les moutons par là, le sang est par là.
Hı hı.
Après, ils sont mis le mouton par là.
Okay.
Bon, avant, il n'y a pas de frigidaire. Il n'y a pas de frigidaire, il n'y a pas de frigo. Où ils sont mettés le ravitaillement, ils sont mettés par là. Parce qu'il n'y a pas de frigidaire. Il y a...
Freezer, like freezer.
Ouais.
Freezer. Hı hı.
Freezer, ils sont mis par là.
Bon, tu vois pourquoi ils ont mis les portes petites comme ça? Parce que quand tu entres à la maison, tu baisses ton tête comme ça, tu entres.
Hı.
C'est un signe de respect. C'est un signe de respect. Avant, كما يقولوا الحشمة. C'est un signe de respect. Tu baisses ton tête, tu entres, c'est un signe de respect.
Hı.
Ah.
Burası Mustafa Paşa'nın hamamıymış. Evet, burası yani sauna odası, sıcak oda. Şurası da yıkanma odası diye söyledi.
Chambre froide. Janissaires, l'armée ottomane. Les janissaires.
Canise, Yeniçeri ordusu. Canise, Le Turc et Yeniçeri.
Janissaires. Armée Yeniçeri ottoman.
Yeniçeri. Hı. Evet, Yeniçeri ordusuymuş arkadaşlar. Buraya geldikleri zamanki görüntüsü bu resimde. Selam. Mustafa Paşa'nın da sanırım kendisinin resmi bu. Hello. Mustafa Paşa, it is right? Merci beaucoup.
À 95% c'est
Evet, Mustafa Paşa'nın da resmi o. Çıkıyoruz artık. Burada da böyle gördüğünüz gibi Osmanlı'ya özgü kitaplar, işte art ürünleri falan satıyorlar. Şu parlayan yerde aslında siz göremiyorsunuz ama Mustafa Paşa buranın tarihini anlatıyor. Hemen saraydan çıkınca da arkadaşlar burası, şu gördüğünüz bina tribünat diyorlar yani Fransızca'da sanırım. Mahkeme salonu. Hemen sarayın karşısında bakın böyle daracık sokaklardan şimdi şey yapacağız. Kasbah'ı ilk olarak size şöyle anlatayım. Kasbah kelimesi Arapça kasaba yani kesmek fiilinden türemiş bir kelime. İspanyolca el kasaba, Fransızca kasbah, Türkçe'ye kasaba olarak geçmiş olan bir kelime. Yani burası aslında Cezayir'in ilk kurulduğu, ilk yerleşimlerinin olduğu, tarihi Osmanlılar geldikten sonra yerleştikleri bölgenin ismi Kasbah. Selamun Aleyküm. From Turkey. Türkiye.
Welcome to Algeria.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Thank you very much.
Groupe de foot, groupe de foot. Mouloudia d'Alger.
Yani bugünkü Türkçe'de kullandığımız kasaba kelimesi de yüksek ihtimalle bu kasaba kökünden geliyor. Bizdeki kullanılmış anlamıyla yani şu an burası Türk kasabası gibi diyebiliriz, eski Türk kasabası.
هكذا هم محطوطين. كي تفوت هذيك باينة تسمى.
Arkadaşlar buranın ilk kuruluşları ise daha çok çok eski dönemlerde, milattan önce 1. yıllarda, bu tabi Cezayir'in tarihiyle de eşdeğerli diyebiliriz. Fenikeliler zamanında ve Berberi kavimler zamanında kurulmuş burası ilk olarak. Ardından İspanyollar buraya gelmiş 1500'lü yıllarda, 1400'lü yıllarda fethetmişler ve onlardan sonra Osmanlı geldiğinde işte burası daha fazlasıyla şey olmuş, Osmanlı'nın da mimari katkıları olmuş.
Selçuk.
Arkadaşlar bu arada rehberimiz orada gördüğünüz tuttuk. 3000 dinar bizi gezdirmesi için ödüyoruz artık ne kadar sürerse. Saraya girdik. Mustafa Paşa Sarayı da 200 dinar, yani 1 dolardan daha az. Böyle binalar şu an tabi eski. Bakın şöyle yenilenenleri var. Güzel, şu an dekore edilmiş, yani daha doğrusu renovasyondan geçmiş olanları var. Ama Cezayir'e geldiğinizde bence yani ilk görmeniz gereken yerlerden bir tanesi burası, bu Kasbah eski şehri. Arkadaşlar bakın buradaki şu iki bina, beyaz olanı Fransız stili, bu da Osmanlı mimarisi sarı olanı, ikisi yan yana. Tabi söyledim ya, burada artık yani belki Berberilerden bir şey kalmamıştır ama ilk kökenleri onlar olması sebebiyle onlar, İspanyollar, Osmanlı, Fransızlar hepsinden bir şey bulmak mümkün. Böyle bir yer Kasbah. Bak bu kızcağız da buradan. <laughs> Merhaba. <laughs> Selam.
هاك أختي.
Şeyler satıyorlar böyle.
هاك souvenir ها.
Bir hediye aldık kendimize. Merci beaucoup. Güzel kızlar da oradan evlerinden bir şeyler satıyorlar arkadaşlar, böyle hediyelikler. Aldım. Destek. Selamun aleyküm. Cezayir kültürüne ilişkin, yani daha doğrusu Cezayir'e özel hediyelikler, daha birçok şey bulmak mümkün ve işte klasik Cezayir giyimli bir bayan ama gidiyor. Selamun aleyküm.
İşte bir Cezayirli hanımefendi tam olarak böyle giyiniyor. Très belle.
That one his name is Ajar.
Acar.
And that one is Haik.
Heyk.
Haik, yeah.
Evet, bunun ismi Heyk, o Acar'mış. And what is your name?
Khadija.
Hadice. Arkadaşlar, hemen gittiğim yere adapte olmamla ünlüyümdür biliyorsunuz. Şimdi beraber resim ve video çekeceğiz. Giyindi, beni de Cezayirli yaptılar. Ve görüyorsunuz, o da öyle. Très belle.
افتح العين سلتشوك، قول افتح العين.
You can talk English. I can
Okay, that's fine. She speaks English, as you see. What's your name also?
Mina.
Mina. Emina. Amina. I'm from Turkey. Nice to meet you.
Yeah, that's nice.
Okay. You're from originally Algeria?
Yes.
Okay.
No, I'm from like city.
Sir.
Which one?
Sir. Stay. Stay.
Evet, bir de Mina'yla resim çekinelim. Video çek. Do you want to say something to Turkey?
I want to visit Turkey.
Okay.
So bad.
You love Turkey?
Yeah.
That's fine.
My sister came like maybe not last year.
Okay.
So I want to visit.
You should visit.
Yeah.
What do you know about Turkey?
Cool stuff and cool city.
Yes, we have really.
Yeah.
You know Istanbul?
Yes.
Okay.
She came to there.
Istanbul?
Yes.
Yes, I'm from also Istanbul.
Oh, that's nice.
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Thank you so much. Karşıda şehitler anıtı var. Şurada da Büyük Cezayir Camisi var. Onları da ziyaret edeceğim, sizlere göstereceğim. Sırayla alıyorlar ve bizi çağırdılar.
يا حبيبي يا نور العين يا ساكن غزالي.
Cezayir artık 1530 yılından sonra Osmanlı'nın bir beylerbeyi vilayeti konumunda. Yol üstünde de bu abimizin yaptığı böyle bakın hamur işi tatlılar veya çok güzel işte şekerlemeler falan yapmış.